Mesela milletin alnında benim öyle hayır size ortalıkını kalktım. Gel buraya bana poponu baktı mı? 7-24 yemek yiyen ayı. Bizimkiler de biliyor musun 7-24 yemek yediğini?
Var ya. Hiç oynuyorum.
Sen niye böyle kilo almıyorsun?
Stresten.
Bu yaşta ne stresi? Ne derdin var senin bu yaşta?
Mesela derdim şu ki, mesela duruyoruz şimdi uykudan durduk, kalktık. Biz niye yattığımız yeri düzeltmeliyiz ki? Tekrar uyumayacak mıyız akşam?
Başta bir mantıklı soru koydun. Bu kadar mantıklı soru olduğu için ben anında cevap veremediğim için ben bunu bir iki gün düşünmem lazım. Yanındaki insanlarıyla oturup toplantılar yapmam lazım. Ondan sonra sana 2-3 günden sonra cevabını söyleyebilirim. Bir söyleyeceğim, o kadar yedin mi? Bunun içinde mi kalıyor acaba? Ne?